Ya yatak yine sırtımı ağrıttı ya. Of ya.
Ah, zenginlikten artık yoruldum vallahi. Oh,
Of. Neyse ben bak bakayım.
çok güzel de yattım bugün. Neyse şöyle dışarı çıkayım, temiz hava alayım.
Selam abi. Yine yazdırmaya mı geldin lan? Hayır abi, öyle bakacağım.
Şu evden bir para alayım. Ekmek almaya gideceğim.
Neyse ya, ben de bekleyeyim. Biraz dileneyim şu kapının önünde. Burada biraz dileneyim. Abi. Abi abi Allah rızası için bir lira abi. Abi bir lira abi. Abi ya abi bir lira abi.
Bu eve bak, bok gibi lan.
Abi. Abi bir lira abi. Abi bir lira abi.
Al al. Hı.
Of abi bir lira.
Al gel.
Of koşamıyorum abi. Uuu abi. Diamondlara bak. Uuu dokuz lira. dokuz lira, hemen bakkala gitmem lazım.
Hey amca amca amca.
Efendim oğlum.
Amca e, ok ve yay var mı?
Var.
Kaç lira?
İkisi birlikte on lira.
Tamam.
Ben şu chest'e bakayım. Uuu.
Golden Apple kaç lira?
Hmm.
Abi Golden Apple kaç lira?
Bir tanesini.
Hayır, on tane alacağım.
Bir tanesi yirmi lira. Abi bir ençli golden apple.
Chest'in içine bırakıyorum.
Abi bir, bir ençli golden apple, bir ençsiz golden apple, bir tane havuç, bir de et ne kadar?
Abi yirmi lira bıraktım şuradan ya.
Ha abi ne kadar? Abi ne kadar? dokuz lira. beş lira az boş. Tamam abi ben koyuyorum beş lira. Oh, dört liram kaldı ya. Neyse yemeğim oldu bayağı. Şunlara bakayım. Abi demir kılıç ne kadar? Demir kılıç bir de altın üstlük ne kadar?
on lira.
Hmm, peki abi. Abi taş kılıçla zincir zincir zırh ne kadar? Ha? Abi.
yirmi lira.
yirmi mi?
Evet.
Peki tahta kılıç?
Hatta ee, iki.
Tamam abi.
Ah çok zenginim be.
Koydum iki.
Çok zenginim yemin ederim. Fakirlerin evinin içine fakire bak ya. Çok salaktı fakirler.
Abi sana teşekkür ederim.
Şey değil.
İstiyorsan azıcık daha ver.
Yok abi gerek yok.
O demir sen
Efendim abi.
üstündekini nereden aldın?
Bakkalda.
Yalnız onlar yirmi lira.
Bunlar mı?
Evet.
Abi bunlar en değersiz yalnız. Bunlar beş lira.
Kim dedi sana?
Bunlar beş lira ki abi. Diamond yirmi lira. Bir de demir.
Sen evine parkur haritası yapmışsın ya.
Neyse dışarı.
Bir şartım var senden.
Ne?
Eğer ee, bana çalışırsan sana para vereceğim.
Hı. Kaç lira?
Ayda on lira.
Peki iş ne?
Dur göstereceğim sana.
Geliyorum.
İçeride bekleme.
Tamam burada bekliyorum.
Burada bekle dedim. Kapıyı kapat. İş var. Ee, bize ev yapsınlar. Ev, ev yapsın. Bana bir tane bahçe yap.
Bahçe mi?
Evet. Al şu şeyleri.
Eş.
Git bana bahçe yap.
Tamam.
Git ee, bana ee, o A V M'den git şeyler al öyle yap. Abi abi.
Şöyle koy.
Ver bakayım ne ne.
Şuraya da çit kapısı yaparız.
Abi sana bir şey diyeceğim ama kazmayacaksın.
Ay.
Neymiş? Tahta lazım bize ya, tahta. Tahta bunda var mı? Yok ki. Bunda da bir bok yok. Neyse evden tahta bulursam getiririm.
Gidip şunların da çit kapısı yapayım. Benim crafting table'ım yok ki. Abi odunun var mı?
Yok ben o kadar.
Üf ya. Abi bahçen hazır.
Bahçem hazır mı?
Hı hı. Bakabilirsin gelip.
Abi bahçenin içine ağaç dikeyim mi?
Yok sen elleme.
Tamam. Abi o zaman ben gidiyorum eve.
Tamam.
Of yavaştan acıktım ya biraz. Of ya hiçbir şey kalmamış.
Burayla ne yapacağım ben ya?
Zenginle abinin evi de yamuk olmuş.
Ya şuraya bir şey dikeceğim ama ne dikeceğim ben ne bileyim. Oğlum oğlum. Aha. Oğlum şuraya ağaç.
Of ya.
Buraya ağaç dikmem lazım.
Abi al fidan.
Oğlum sen ne var da benden niye yok lan?
Abi diktin mi?
Ektim ektim.
Tamam abi.
Bunlar büyüsün bakalım.
Tamam abi yarın görüşürüz. Ben yarın yarın yine gelirim işe.
Tamam.
Gece soyayım. Abi uyu ya.
Tamam.
Soyayım şunu ya. Bir soyayım şunu.
Niye yatamadım ben ya? Sesler mesler geliyor. Hmm. Bak oğlum benim ev çekmez.
Gidip şunu soyayım ya. Bu da uykuya dalmıştır şimdi. Neyse şunu gidip soyayım.
Ay ay ay.
Oh selam.